Hayata bakışını anlatan en sevdiğin söz.
Samimiyet.
Yaz mı kış mı?
Kış ya.
Şu an en çok yemek istediğin yemek hangisi?
Çoban payı diye bir şey var böyle. Püreli müreli etli bir şey bak. Onu bayağı yıllardır yemiyorum. Tam okul yemeğimdi o. <laughs> Onu istedim şu an.
En büyük alışkanlığın?
Spor yapmak ya.
Gardırobunda en çok hangi renkler mevcut?
Siyah. Yani siyahtan daha koyu bir renk çıkana kadar en koyusu siyah olmak üzere. <laughs> Dolu.
En çok hangi makyaj malzemesini kullanıyorsun?
Allık biraz ve rimel.
Giyim tarzın için örnek aldığın biri var mı?
Hailey Bieber'ı çok beğenirim. Baldwin eski soyadıyla. Ondan sonra yani böyle casual, rahat, iyidir, okeydir. <laughs>
Kendini en havalı hissettiğin an.
Sahne öncesi ya da çekim öncesi, kamera karşısına geçmeden önceki haller.
Başın sıkıştığında ilk kimi ararsın?
Vallahi ekip arkadaşım ve kardeşim. <laughs> Evet, kardeşim Defne ve Melisa galiba bu iki kişi.
Seni güçlü yapan şey nedir?
Yalnızlığımla barışık olmam.
Geçmişteki kendine seslenseydin ona neyi yapma derdin?
İnsanlarla bu kadar hızlı samimi olma derdim.
Kurtulmak istediğin fobilerin var mı?
Başarısız olma korkusu ya. Evet, biraz daha rahat olabilirim belki o konuda.
Güzelliğin tanımı sence nedir?
Kendini iyi hissetmek, yani mut- mutluluk daha doğrusu. Direkt yüze yansır biliyorsunuz, yoksa öyle estetik falan değil. <laughs>
Değiştirmeye çalıştığın bir huyun var mı?
Çok hızlı parlayıp hızlı sönebiliyorum.
Düet yapmak istediğin sanatçılar?
Bir Jorja Smith'le bir şeyler yapabilirdik mesela, çok iyi olurdu. Türkiye'den genç kendi neslimden birileri olsa bence enteresan olabilirdi.